Merhaba arkadaşlar, İğne Oyası 2828 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kirpikten dağ yapımını öğreneceğiz. Öncelikle iğnemi ipimi ayarladım. Zürafamın içine düğümümü atarak başlatıyorum. Yandaki zürafama batarak bir zürafa oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum zürafamın içine geldim. Baştaki ipimi iğnemin üzerinden, alttaki ipimi alttan iki kere dolayıp başa dönüyorum. Hemen fazlalık ipimizi kesiyoruz. Zürafamın içinden iğnemi geçirdim. Buraya bir kirpik oluşturuyorum. İlk kirpiğimi oluşturdum. Ardından bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğimi tutarak boyutunu ayarlıyorum. Yandaki zürafama batarak aşağı iniyorum. Tekrardan buraya bir zürafa oluşturuyorum. Oluşturduğum zürafaya geri dönüyorum. Yapmış olduğum ikinci kirpiğin içinden iğnemi geçirdim. Yandaki ipimi iğnemin üzerinden attım. Alttaki ipimi iki kere dolayıp düğümümü atıyorum. Oluşturmuş olduğum boşluğun arasından iğnemi geçirip bu alana iki tane kirpik yapıyorum. İki kirpiğimi oluşturdum. Alttaki zürafama geri dönüyorum. Bu alanda bir kirpik oluşmuş oldu.
Buraya bir kirpik daha ekliyorum. Yandaki zürafama batarak aşağıya iniyorum. Aynı şekilde yandaki zürafama batarak bir zürafa oluşturuyorum. Zürafamın içinden iğnemi geçirip başa geri dönüyorum. Kirpiklerin arasından iğnemi geçirerek üste doğru çıkıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Oluşan boşluklara kirpik yaparak devam ediyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Alttaki kirpiğin üzerine batarak geri dönüyorum. Burayı çok sıkarak yapmıyoruz. Burada bir kirpik oluşması gerekiyor. Düğümümü sabitledim. Bu alana bir tane kirpik daha ekliyorum. Aynı şekilde aşağıya inmeye devam ediyorum. Bu alana tekrardan bir kirpik daha yapıyorum. Ve dağımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.